Harbiden kanalından merhaba. İnternette 50 lira 100 lira fiyat aralığında satılan gardırop askısını pazarda bulmuşken kaçırmayayım dedim. Uzunların tanesini 10 liraya, kısaların ise tanesini 5 TL'den almıştım. Buradaki sensör sayesinde gardırobun kapağını açtığımız zaman otomatikman yanmaktadır. Zaten gövdesi alüminyumdan, hani diyelim gardıroba uzun geldi. Buradan demir testeresi çok rahat kesip istediğiniz boyuta ayarlayabiliriz. Şanslıyım, hepsinin içinden 5'er tane pil çıktı. Piller biraz zayıf ama gene bayağı bir idare eder. Buna gelecek olursak bu da Nat Geo'nun çok güzel bir belgesel serisi. Valla 5 lira fiyatı çok uygundu. Tanesi 5 lira falandır zaten. Ben koca kutu 20 tanesini 5 liraya aldım. Bu seri sıfır çizik yok. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.